Çok havalı gözüken damlama efektiyle profil fotoğrafı yapacağız. Boom! Bir kere de yaptım abi. Şimdi aşağıdaki artı ikonuna bastım. Daha sonra tüm fotoğraflar dedim. Fotoğrafımı seçtim. Şimdi bu fotoğrafı keseceğiz. Şurada aşağıda kes seçeneğine basıyorum. Burada isterseniz bu kısa yollar var. Kişi, yüz, saç, kafa gibi. İsterseniz oradan da seçebilirsiniz. Ama ben şu şekilde kesiyorum. Bu ana hat seçeneğini seçtikten sonra kişinin etrafını çiziyorum. Gördüğünüz gibi kaba taslak bile olsa çizdim. Şimdi o arasındaki farkı bulacak ve sağ üstteki oka bastım bu arada. Bizim için kesecek, biçecek. Mümkün olduğunca düzgün bir şekilde. Baktınız hani düzgün kesemediği yerler var. Burada geri yükle basıp buradan böyle boyayabilirsiniz. Ama ben burada tabii ki bunun için uğraşmayacağım. Çünkü ben size burada sadece anlatmaya çalışıyorum. Hızlı hızlı anlatıp geçeceğim burayı derken bir yandan bunu <laughs> söylerken boyamaya devam ediyorum. Selam, ben Semih Şentürk. Gördüğün gibi futbolcu değilim ben. Eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsan YouTube kanalıma abone olmayı unutma ve destek olmak için şimdiden bu videoyu beğenmeyi unutma. Teşekkür ederim. Diyelim ki siz müthiş kestiniz burayı. Zaten öyle yaparsınız kesin. Kaydet diyorum. Gördüğünüz gibi arka planı kesti. Şimdi buradan aşağıda efektler bölümüne geliyorum. Aşağıdan sihir dedim. Buradan ilerliyorum, ilerliyorum, ilerliyorum. Şurada Neo Pop diye bir seçenek var. Ona bastım. Böyle gözüktüğüne bakmayın. Şimdi bir kere daha Neopop'un üstüne bastım. Burada soldurma diye bir seçenek çıktı. Bunu böyle kararında mümkün olduğunca daha böyle göze hoş gelecek şekilde. Birazcık da sanki böyle çizilmiş, yağlı boyaymışçasına bir efekt. Şöyle yapalım. Şu öncesi orijinal hali, üstüne basıyorum. Bırakıyorum. Bu da üstüne efekt eklediğimiz hali. Uygula diyorum. Bir daha efekte giriyorum. Tekrar ileri gidiyorum. Burada Pow diye bir seçenek var. Pow. Buna bastım. Sonra bir kere daha bastım. Bunu aldım. Mümkün olduğunca gene böyle çok abartı olmayacak bir hale getirmeye çalışıyorum. Bakayım. 90. Hani böyle çizgi roman havası versin diye yaptım bunu. Daha sonra bir de buna bir uygula dedim. Daha sonra Effects'e tekrar geldim son kez. Burada Sketch var. Sketch 1'i seçtim. Sonra tekrar Sketch'e bastım. En üstteki yatay olan kısmı aldım, 0 yapıyorum. Burada aşağıda renklerden siyah seçiyorum. Satır bunu az 2, 3, 3 olsun. Soldurmayı da birazcık açıyorum şöyle 40-50 civarına. Gördüğünüz gibi böyle çizgilerle vurgulamış gibi bir şey yaptık. Uygula dedim. Tamam. Daha sonra geri diyorum. Kaydetme diyorum. Burada yukarıda arka plan var. Arka planı seçtim. Beyazı seçtim yukarıdan. Şimdi buradan çıkartmaya geldim. Burada aşağıda yakın zamanda ve çıkartmalarım diyor. Çıkartmalarıma geldim. Kesilenler dedim. Burada en son yaptığımızı seçiyorum. Sol en üsttekini seçtim. Şöyle büyütüyorum, büyütüyorum. Şöyle az bir şey küçültüyorum ve ortalıyorum. Daha sonra buna diyorum ki artıya bastım aşağıdan. Çıkartma dedim. Şurada keşfet var. O keşfete Circle Background Ara diyorum. Buradan keyfinize göre seçebilirsiniz. Hangisini beğenirseniz. Şurada bulutlar var. Ben bulutları seçtim. Buradan opaklığını düşürdüm. Yerini ayarlayacağım çünkü. Şöyle hafif yukarıya aldım. Biraz da büyüttüm. Bakıyorum ortada mıyım? Şu an ortada. Tamam. Opaklığı 100 yaptım. Yukarıda katman ikonu var. Uygulamanın hemen yanında. Ona bastım. Aşağı dedim. Böylece arka tarafa attık. Tamam. Şimdi aşağıdaki artıya bir kere daha basıyorum. Fotoğraf ekle diyorum. Google'a Dripping Effect yazdığınızda burada önemli olan şey şu. Burada dikkat etmeniz gereken detay şu. Damlama efekti siyah, diğer kalan alanlar beyaz olacak. Bir tanesini buradan gözünüze hoş geleni seçeceksiniz. Benim hoşuma giden bir tane var. O da şu, böyle yazınca çıkıyor. Dripping Effect Bunny Rabbit yazınca çıkıyor. Şurada hemen sağdaki. Bunu ben zaten telefonuma kaydetmiştim. Programa dönüyorum şimdi. Buradan çıkartmalardan ekledim. Buraya geldi. Şimdi bunu da fotoğrafımın boyutlarına getiriyorum ortalama. Ve aşağıya doğru yaklaştırıyorum. Daha sonra burada aşağıda karıştırma diye bir seçenek var. Ona bastım. Buradan aydınlatı seçtiğiniz zaman tekrar buradan geliyorsunuz, ayarınızı yapabiliyorsunuz. Şöyle. Burada canınız nasıl isterse yapabilirsiniz artık. Ben burada şu an hızlı hızlı bir seçim yapmaya çalışıyorum. Fena değil. Tamam. Uygula diyorum. Gördüğünüz gibi fotoğraf böyle sanki hafif aşağıya doğru akıyormuş gibi. Arkasında da böyle bulutlar var falan. Çok böyle havalı, çok karizmatik bir fotoğraf oldu. Yani böyle bir profil fotoğrafı çok dikkat çekici olur. Bunun üstüne daha bir şeyler de ekleyebilirsiniz. Yani belki bütünlük olsun diye ben bir tane daha efekt verebilirim burada. Sihir derim. Artık buradan seçersiniz. Mesela undead diyelim. Yani böyle bile çok acayip güzel gözüküyor. Bir kere daha bastım undead'in üstüne. Şurada sağda 3 tane nokta var. Ona bastığım zaman renkleri geri getiriyor. Şu an sanki böyle poster gibi. Bunu birazcık daha böyle isterseniz gerçekçi hale de getirebilirsiniz. Şu öncesi, bu sonrası. Artık bundan sonrası hayal gücünüzde kalmış. Şu an zaten gayet güzel bir fotoğraf oldu. Umarım bu düzenleme hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız YouTube kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Ciao.